O yüzden Türkiye için güzel bir avantaj var. O da on yıl boyunca Avrupa kendini düzeltip büyük bir güvenlik ordu kurana kadar Türkiye, Avrupa Türkiye'ye muhtaç. Ama biz bunu nasıl değerlendireceğiz? Burası önemli soru. Hindistan'da ciddi bir ticaret anlaşması yapıldı Avrupa'yla. Bu da bizi ticari olarak artık umursamadıklarını, sadece Çin'le de bağlantıyı kurarlarsa bizim sadece savunma anlamında kaldığımızı gösteriyor. Bu noktada Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmek için değil, kendi halkı için Avrupa'nın bize yutturmaya çalıştığı ama aslında kendi halkı için çok iyi uyguladığı o sistematiği Türkiye'ye uygulamamız gerekiyor. Aslında çok da zor değil. Çünkü biz Avrupa Konseyi üyesiyiz ve Avrupa Konseyi üyesinde verdiğimiz sözlerden biri yerel yönetimlerin güçlendirilmesi. Bakın, merkezi yönetimler çok güçlü dururlar. Her zaman da öyledir. Ama merkezi yönetimler bir kere yıkıldı mı bir daha toparlanamazlar. Bu gerçeği de kabul edelim. Avrupa'da o yüzden yıkamazsınız Avrupa'yı. Çünkü çok başlı. İtalya'yı o zaman o yüzden kolay kolay işgal edemediler. Almanlar, koskoca Alman İmparatorluğu İtalya'ya girdiği zaman, Orta Çağ'dan bahsediyorum. Her yeri işgal eden Almanlar İtalya'yı işgal edemediler. Çünkü bir şehirle kapışırken öbür şehir ayaklanıyordu. Çünkü orada bir güçler, bir sürü eşit güçler vardı. Biz merkezi yönetime, yani devlet babaya o kadar güç verdik ki yerel yönetimlerin bize verilen korkularıyla yaşıyoruz. Yok bölünürüz, yok federasyon olur, yok şu olur, yok bu olur. Toplum istiyorsa olur. Avrupa'da bir zamanlar dağılmıştı. Avrupa Birliği bir günde mi kuruldu? Adamlar iki dünya savaşı yapıp birbirlerinin gırtlaklarını sıktılar. Bizim gibi Çanakkale'ye bazılarımızın gidip bir bölümünü hiçbir atasının ölmediği bir savaşa da girmediler. Acı gerçek. Birçoğumuzun soyunda ölen yok. Orada sülaleler yok oldu. Sülaleler. Hepsi acıyı yaşadı ve de iki kere üst üste yaşadılar. O yüzden de şunu öğrendiler. Ben karşı tarafın kolunu koparmazsam o da benim kolumu koparmayacak. Bizim bir de böyle bir sosyal travma belki yaşamamız gerekiyor. Çünkü bizde devlet sürekli birilerine bedel ödetti. Hepimize bedeli ödettiremedi. Bu da zaten Roma İmparatorluğu'nun klasik yönetim taktiğidir. Yani ufak bir bölüme bedel ödettirirsin, onu hain ilan edersin. Büyük bir çoğunluk alışmış olduğu güvenliğin içinde yaşamaya devam eder. İşte ona hain der, işte o bir gün Alevidir, bir gün Ermenidir, bir gün bir şeydir, bir gün elmadır, bir gün çiçektir, devam eder. Ne yapmalıyızın şu andaki en basit cevabını vereceğim. Konuşmalıyız. Birbirimize güvenmeliyiz. Bakın bu, bu toplumda çok zor bir şey. Birbirimize güvenmeliyiz. Birbirimizi dinlemeliyiz. Karşı taraf size bir şey anlattığı zaman kesin bu işte travmasına dayanıp bir şey almaya çalışıyor diye düşünmemeliyiz. Çünkü canı yanıyor. Benim canım yanıyor. Benim babam sadece aman bulaşma demedi. Oğlum sana mı kaldı? Sen bu ülke için bir şey yapmaya kalkarsın, Ermenisin, seni silerler dedi. Türkiye'nin en önemli iş adamlarından biriydi. Kendisine milletvekili teklif edildi. Kabul etmedi. Siyasete girmesi söylendi. Kabul etmedi. Ama ülke için çalışmaya devam etti. Bu travmayı hepimizin üstünden kaldırmalı ve Türkiye'de Türkiye'li olmayı anlamalıyız. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit vatandaşları olmalıyız. Daha bireyin tam olarak ne olduğunu algılayabilmiş değiliz. Birey, mesela azınlık hakkı diye bir şey duydunuz mu? Sürekli söyleniyordur. Azınlık hakkı size ne ifade ediyor? İşte Ermeni'nin, Rum'un, Hristiyan'ın, Kürd'ün filan. Hayır. Evrensel hukuk der ki bir toplumda çoğunluk o toplumu, yani toplum yüz kişi ise çoğunluk o yüz kişidir. O yüz kişiden bir kişi X en az azınlık, geri kalan doksan dokuz Z ise en kalabalık azınlıktır. Türkiye'de bugün dini ve etnik olarak en kalabalık azınlık Türk Sunnilerdir. Çünkü azınlık hakkı artık birey hakkıdır. Bundan bile bir haber bir toplumuz. Azınlık hakkı vatandaş, yani ikinci sınıf vatandaşlık değildir. Sizin bireysel hakkınızdır. Ben kırmızı türban giyiyorum. Diğer türban giyenler kırmızı türbanımdan dolayı beni zorbalıyorlar. Bu bir azınlık hakkıdır ve tek başına gidip bunun için mahkemeye de başvurabilir. Çünkü o onun birey ve azınlık hakkıdır. Birey bir devletin en önemli merkezi olmak zorundadır. Birey kendisi mutlu oldukça toplumu mutlu edebilir. Geleceğimiz için Liberal Parti'de de güvendiğim ve inandığım şey bu. Biz bütün bireylerden oluşan güçlü bir topluluğuz ve bunu bu ülkeye yavaş yavaş da olsa muhakkak anlatacağız. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.